Mikrofonu tutma.
Tamam. <laughs> Elime bir tespih falan mı versen lazım? <laughs> Yok yok, sıkıntı yok, tamam. Elimi kitaba falan açsam bir şey olur mu? Şöyle yapsa. Tamam, atmıyorum kardeşim. Sen çok şey istiyorsun benden. Bunları koyacak mısınız gerçekten bir yere?
Evet, bugün İbrahim'le beraberiz. İbrahim Azerbaycan Tıp Üniversitesi Tıp bölümünde okuyor. Birinci sınıf kendisi. İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İbrahim, geliş serüveni nasıl oldu? Bize biraz bahseder misin?
Yani geliş serüvenim şöyle oldu. Ben aslen kendim Adıyamanlıyım zaten. Adıyaman'da zaten ikinci bir üniversite okumayı düşünüyordum. Ama 6 Şubat depreminden sonra fikirlerim değişti. Abim kendisi zaten doktor olduğu için tıp okumamı istiyordu Avrupa'da. Ama şartlar koşullar o zaman el vermediği için biz de Azerbaycan Tıp Üniversitesi'ni düşünüyorduk. Bir diğer abim Azerbaycan Tıp Üniversitesi'ni araştırdı. ARMA Eğitim Danışmanlık diye bir danışmanlık şirketinin olduğunu öğrendi. Bu vesileyle biz onlarla tanıştık. Burayla ilgili bilgi aldık. Buraya gelme ihtiyacı duydum yani kendi kariyerim açısından.
Peki neden Azerbaycan?
Yani neden Azerbaycan sorusu, önce kültürel farklılık yok o yüzden. Yani millet olarak da zaten birbirimize yakın olduğumuz için örf ve adet, gelenek ve görenek, dil bakımında da kolaylık sağlayacağını düşündüğüm için Azerbaycan Tıp Üniversitesi, yani Azerbaycan Bakü'nün daha sağlıklı olacağını düşündüm. O yüzden burayı tercih ettim.
İlk geldiğinde neler yaşadın? Bize biraz bahseder misin? Ne gibi zorluklar gördün?
Yani ilk geldiğimde çok bir zorluk görmedim. ARMA Eğitim Danışmanlık şirketinden Ahmet vardı. Beni Bakü havaalanından aldı Haydar Aliyev'den. Gerekli yerlere götürdü, hattımı da getirdi. Hat konusunda da bir sıkıntı yaşamadım. Gittik, yurt da ayarlanmıştı zaten. Öyle başladık hazırlığa geçen yıl. Güzeldi, keyifliydi, bir sıkıntı yaşamadım açıkçası.
Peki hazırlıkta hangi dersleri gördün?
Ya hazırlık 6 ay sürdü. 6 ayın ilk 3 ay sadece Azerbaycan dili gördük. Kalan 3 ayda da branş dersleri vardı. Biyoloji, kimya, fizik vardı. Bunlar hep temel düzeyde, lise düzeyinde derslerdi.
Peki Adıyaman'dan Bakü'ye ulaşım nasıl sağlıyorsun?
Adıyaman'dan Bakü'ye ulaşım iki türlü var. Nahçıvan üzeri gidebiliyorsun. Orası daha çok Doğu Anadolu'da yaşayan arkadaşlar için daha elverişli oluyor ama benim için elverişli olmuyor. Ben buradan Bakü, İstanbul ya da Ankara yapıyorum. Oradan da aktarma Adıyaman yapıyorum.
Peki senin için Azerbaycan'ın, Bakü'nün olumlu veya olumsuz yanları nelerdir?
Benim için şöyle, ben olumsuz bir tarafını görmedim. Sadece ilk geldiğim ay hiçbir yer bilmediğim için tabii ki yardımcı oldular. Eğitim danışmanlık şirketi sürekli yardımcı oluyordu. Şurada güzel yemek var, burada eğlenebileceğim mekanları var. Azerbaycan vatandaşları bizi çok iyi anlıyor. Türkçemizi gayet iyi anlıyorlar. Ama ilk bir ay ben onların çok hızlı konuştuğunu düşünüyordum. Sonra dili öğrenince yavaş yavaş anlamaya başladım. Daha iyi oldu. İlk bir ay böyle sanki anlaşamayacağım diye düşündüm ama sonra o geçti. Yemek konusunda damak tadı farklı oluyor.
O da burada zaten Türk restoranları çok. Olumlu taraflarına gelince ya birime vurduğunda gerçekten Türkiye'ye göre ucuz ama TL bazında düşündüğünde biraz kurla ilgili bir sıkıntı oluyor ama bence şu anda Türkiye'de okuyan büyük şehirlerde, çünkü burası bir büyük şehir, bir ülkenin büyük şehri. Yani Ankara ve İstanbul'daki öğrencilerle kıyasladığında burada okuyan bir öğrencinin bence Türkiye'ye göre daha ucuz okuduğunu ben düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de kira, yeme, içme, ulaşım buraya nazaran daha pahalı olduğunu düşünüyorum. Bunu teyit ettim zaten, arkadaşlar da söylüyor.
Okulun eğitiminden memnun musun peki?
Okulun eğitiminden şöyle memnunum. Yani kişinin kendisini geliştirmesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Hocalar elinden geleni yapıyor mu? Yapıyor. Azerbaycan ülkesinin puan sıralamasında bir numaralı üniversitesi sonuçta. Yani buraya kendi vatandaşları en yüksek puanı alarak giriyorlar. Yani demek ki buranın en iyi üniversitesi olduğu aşikar.
Buraya gelmek isteyenlere vereceğin tavsiyeler neler olur?
Ya buraya gelmek isteyenler önce ne istediğini biliyorlarsa burada her türlü bölümle ilgili okuyabiliyorlar. Yani mühendisliği var, yazılım mühendisliği var, tıp var, sağlık var. Her türlü bölüm var. Aslında ana hedefleri önce hayatında ne istiyorlar ona karar versinler.
Peki neden Arma'yı tercih ettin?
Ya Arma'yı ben tesadüfen buldum. Dediğim gibi abim buldu Arma'yı. İyi ki de bulmuş. Daha da hiç tercih etmedim. Yani ciddi anlamda araştırmadım. Direkt konuştum. Ahmet'le konuştum. Ondan sonra anlaştık. Bana anlattı durumu. Ben gerekli evrakları attım. Ondan sonra dedikleri gibi aldılar. Üniversiteyi gezdiler. Kaydımı yaptılar. Dekanlık işleriyle ilgilendiler. Oturum işiyle ilgilendiler. Ellerinden geleni yaptılar ve en önemli husus şu. Ve ben bu insanlarla halen görüşüyorum. Bence en önemlisi bu. Yani biz burada acısıyla tatlısıyla burada okumaya geldik. Sonuçta onlar da profesyonel bir iş yapıyor burada ama gene de biz aile olabildik yani. Halen görüşürüz. Halı sahalarda orada olsun burada olsun. İyi bir tercihdi. İyi ki de yaptım. Bir tercih yapacaksanız yani Arma'yı tercih etmenizi öneriyorum.
İbrahim, çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica ederim.